E, tüm yurtta güzel bir güneşli bir hava göreceğiz. Yine İstanbul tabii asgari sıcaklığı dört, en yüksek sekiz derece.
Şiddetli kar İstanbulluyu esir aldı. Sıcaklık eksi beş dereceye kadar düştü.
Ahmet kalk hadi yemeğini ye.
İstanbul'da en düşük sıcaklıklar eksi dört, eksi beş derecelere kadar ölçüldü.
Çabuk.
Değişik ilçelerde ölçtüğümüz sıcaklıklar. Gün boyu en yüksek sıcaklıklar e, bir iki dereceler civarında oldu.
Ancak kar örtüsünü yerden kaldırmak için güneşli hava yüzünü gösterecek. Hafta sonu sıcaklıklar artacak, yeni hafta ise yağışla başlayacak.
Ee, yarın e,
Kendini darbe.
Yine mi kar geliyor?
genellikle Marmara parçalı bulutlu.
Bu Ergün.
İstanbul e, en düşük sıcaklığımız üç derece.
Am- amcamın oğlu.
En yüksek sıcaklık yarın İstanbul'da yedi derece bekliyoruz.
İstanbul Meteoroloji Bölge Müdürü.
Pazartesi günden itibaren Marmara, Ege ve Batı Akdeniz dahil olmak üzere yurdumuzun batı kesimlerine etkili olacak. Sıcaklıklarda artış olmakla birlikte yağışlar bu batı kesimlerimizde devam edecek. Diğer yerlerde yine yağış beklemiyoruz.
Her ne kadar İstanbul'da güneş olsa da Anadolu'da yaşanacak don olaylarına karşı dikkat.
E, yerde e, kar örtüsü var. E, sıcaklıklar her ne kadar gün içerisinde yüksek olacak olsa da gece sıcaklıkları birçok yerlerde düşük olacak. Dolayısıyla e, ziraatla uğraşan, tarımla uğraşan e, vatandaşlarımızın da bu e, hafif de olsa zirai don uyarısına karşı tedbirli olmalarını biz tabii öneriyoruz.
Avustralya çifte hortum dehşeti yaşıyor.
Ne oldu?